Ben sizi Gülhane'de yakalayacaktım normalde.
Ha.
Aa çok güzel olurdu.
Arkanızdan bir anda tut.
Kim?
Sen de bunu tut.
Ya.
Bir sürü şeyim de vardı.
Çok tatlı bence gene de.
Şuradan çeksene.
Ya çok güzelmiş bu. Nerede? Orta tarafa mı gitti? Dur bekle.
Aynen.
Çok tatlı bence.
Ne? Aa maşallah kocayı.
Ya. Durun daha çok şeyim var.
Bekliyorum.
Ya 18 şeyim aldın bana.
İnanamıyorum. Ya ben 18 oluyorum da.
Evet farkındayım.
Oo sen 18 oluyorsun.
Bebesiniz daha. Benim karı büyüyor.
Ben 18 oldum ama. Rabia neden yok?
Rabia yokken yapmak istedim.
Kanka var. Sen var.
Ha.
Kanka ben niye tutuyorum?
Ben alacağım onu senden bekle.
Bak o da öyle diyor.
Şey yani.
İstedim diyor. Duydunuz mu? Rabia yokken yapmak istedim dedi. İstedim.
Ama o istedim öyle bir gerçek mi istedim?
Ama öyle hayır. İstedim istedimdir şimdi.
Gerizekalı. Sen şey diyorsun. Yere batan sarnıcına gitmek istedim bu kamera.
Evet istedim.
İstiyorum demen lazım.
Ama hayır istedim.
İstedim. Ya.
Bak hocam kocaman muhatap getirmişim. Bunu burada yakarsam beni öldürür.
Oha. Evet.
Çok tatlı ama.
Ya çakmam yok.
Rabia'ya doğum günü yapalım mı? Şimdi görmüyor. <laughs> Onu sürpriz olsun.
Çakmam yok.
Heh.
Ha isterdik şeyden ha. Ha.
Ver.
Ya bana doğum günü yapıyor.
Karı bayanı. Sen yoksun diye yaptım.
Evet.
Gelme.
Ya tahtayı yakacaksın şimdi.
Yakmam.
Tahtayı. Oğlum şu tarafını çevir.
Sen yokken götüreceksin.
Hocam doğum günü yapıyor bana.
Şeyi çevirin.
İyi ki doğdun Sude.
Dur.
İlk bir yansaydı.
İyi ki Kanka dur çok bağırıyorsun.
İlk bir yansın ha.
Tamam bağıralım olsun.
Herkes
Herkes doğum günümü kutlayacaklar. Tamam herkes katılsın zaten olay orada. İyi ki doğdun Sude.
Ay kimse katılmayacak.
İyi ki doğdun Sude.
Bu falan kastiram tuttu.
Ya Allah.
Ya hiçbirisi hepsi yabancı zaten.
Cidden hani bir tane Türk yok.
Doğdun Sude.
O da iyi ki doğdun, mutlu Sude.
Ağla Oğlum.
Oğlum çok güzel oldu bence.
İstesen böyle doğum günü
Cidden hani istesen böyle planlayıp bu kadar insan toplayamazsın. Size iyi ki doğdun diyorlar.
Sandım.
Çok tatlıydı.
Kanka artık beşinci. Kardeşim.
Aşkım.
Hadi karşıya gidelim. Herkes değişir galiba. Kanka ısır pastanı.
Dur bekle.
Kanka ben
Bekle. Al.
Direkt ısırsana böyle. Çok güzel olur bence.
Cidden ısır.
Lan durun. Bekleyin.
Çatal
Oğlum ben şey- şeyli geldim.
Kız her türlü önlemi almış ya.
Sen ye Sude.
İnşallah hep Oo.
Siz de düşündüm oğlum.
Abi inanamıyorum.
Üç tane çatal Hem sizi de düşündüm.
Doğum günü kutluyoruz.
Doğum günü.
Arzu Hoca'yı bekliyoruz. Of ne diyorsun ya?
Kutlama var.
Hadi yek.
Ya bir dur be. Tutun.
Ya of.
İlk su değilsin. Sude'yi yedim.
Ay gidiyoruz gidiyoruz.
Ya bir dur.
Kızım ver hadi. Bizi bekliyorlar.
Alkışlasanız oğlum bir. Hiçbir alkış yoktu yani. Daha demin yıkıldı buralar.
Bak ne Oha ben
İyi ki doğdu Sude diye. Ama çok güzel oldu.
Güzel bir gülebilir miyim?
Videoyu bana atın evet.
Alın Tamam.
Hepsini çektim. Videoyu bana atın ben YouTube'uma atayım bu garanti.
Tamam.
Oğlum çok iyi oldu. İstanbul'da böyle doğum günü mü kutlanır?
Oğlum şey Abi çok iyi.
Karşıya geçelim. Karşıya hadi Ela.
Bunu bana.